Best of Rumeli'de bugüne kadar yüzü aşkın değerli hemşerimize ödül verdik. Birçoğunun Rumeli olduğunu bu ödül törenlerimizin sayesinde öğrendik. Ben şahsım ve Rumeli Balkan Dernekler Federasyonu'nun yönetimi olarak başta Rumeli değerlerimiz olmak üzere bu salonu dolduran siz güzel hemşerilerime ve ekranları başında bizi izleyen tüm kıymetli izleyenlerimize şunları söylemek istiyorum. Korkma diyor Mehmet Akif'in İstiklal Marşı. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Evet, beş yüz yıl bu sancak Balkanlarda dalgalan, dalgalandı. Bugün hala Üsküp'te, Gostivar'da, Prizren'de, Kırcaali'de, Gümülcine'de, Yeni Pazar'da ve daha nice yerlerde dalgalanmaya devam ediyor ve de etmeye devam edecektir. Balkanlar bir coğrafyadır. Rumeli ise bir kültürdür. Bizler Balkan coğrafyasında Rumeli kültürüyle gelmiş ve bayrağımıza, ana vatanımıza, atamıza sahip çıkmaya nefesimiz yettikçe devam edeceğiz.
Loçkam, hoş geldin Loçkam. Seni, seni buradan bekliyorum.
Kuvvetli bir alkış Gülçin Santır. Ödül alalım.
Başlayacağım, ismi çağıracağım. Ece Üner.
Ece Üner geliyor kuvvetli alkışlarınızla. Tüm güzelliğiyle.
Bu Rumeli Sanat Güneşimiz Erkan Can'ı da davet ediyorum.
Kuvvetli alkış Erkan Can için, Erkan Baba.
Erkan'ım canım. Pardon, daha fazla sarılacağım. Hiç daha fazla resmi olamayacağım. Bu kadar.
Benim ikinci seneyim. Yine bu kadar heyecanlıyım. Ama hepimizin kalbinde olan bir şey var, onu biliyorum ve söylemek istiyorum. Ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Rumeli. En iyi yazar Caner Taslaman.
Kuvvetli alkış Caner Taslaman için.
Vallahi rektör gidecek ödüller. Suzan Hanım ödülü.
Ödülün güzelliği zaten.
Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram.